O hesabı sen mi yönetiyorsun?
Amigo var mı? Ben yönetiyorum.
E, sürekli sana etiket at diyen benim işte.
Ha sen misin o? Arkadaşlar etiket at diyen arkadaşımız. Selamun aleyküm.
Sen var ya oğlum bak sen var ya cezalısın.
Niye?
Sercan'ın Sercan'ın adamı geldi.
Sen de cezalı oluyorsun.
Sen bize dün akşam Türk Telekom'da dünya küfür ettirdin.
Abi ben gitmedim ki dünkü maça. Eski video. Ben dün, ben dün video gitmedim.
Eski video mu?
Ben sor.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin? Merhaba.
Hain başkanı, Atatürk düşmanı, U E F A'da Türk çocukları, Uğur Dündar'ı, Atakan Gökhan'ı, Daracı.
Ben, ben etmedim ki.
Oğlum sen oğlum dün akşamki maçta röportajda bize
Röportaj. Ama biz üç büyükleri yapıyoruz. Beşiktaş'a da gidiyoruz, Fener'e de gidiyoruz, Galatasaray'a da gidiyoruz.
ya yaptı.
Abi bu adam bir suçu yok, suçu yok, suçu yok.
Sen de...
Ya ben, oğlum bizim kardeşim benim mahallemin çocuğu ya.
Bu adam, bu adam. Sorun yok.
Yanındaydık beraber yayındaydık. Ama abi dün akşamki Taraftar Plus'taki e, Türk Telekom maçını seyrettik ya.
Her akşam yayındalar, ben izliyorum.
Evet.
İki tane böyle aksakallı dayılar çıktı.
Ege, şey Efe.
Küfürler etti.
Bir dakika git şey değil miydi? Bir dakika. Hain başkanı, Atatürk düşmanı.
He.
O ben bir dünkü videoyu çekmedim bu arada.
Abi o tezahürat tamamen çalma. Bak. Galatasaray taraftarının
Onun orijinali neydi? Arif Erdem değil miydi?
he.
Arif Erdem.
Erdem.
Ha, ben söylemiyorum.
Yabancı değil ya.
Sen söyle.
Bizden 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 bizden.
Ne yapıyorsun Umut? Sen Sercan'ın oğluymuşsun.
Ege, Ege abi yok abi, o başka birisi,
Bir şey yapsana.
Baba.
herkes ona benzetiyor ya.
Bizi
Baba bizim tezahürat
Abi nerede Sercan abi şu an?
Sercan buradaydı şimdi.
teknedeler. Bak yolu tarif ediyorum sana.
Teknede mi?
Bak gerçek
Gel gidelim beraber, gel gel.
Gel.
tribüncüler şuradan.
Gel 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 gel.
Tekneye mi? Gel kameraman gel.
Kameraman.
Gel gel gel.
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 Tekneye götür abi beni.
İsim neydi unuttum seni.
Yusuf abi.
Yusuf.
Amigo abi nerede?
O, o da orada olması lazım.
O da mı orada?
Soru sorabilir miyim?
Ha, sor.
Röportaj esnasında niye koltukta sürekli sağa sola dönüyorsun?
Aa ulan ne sövdüler bana orada ya.
O tik olmuş artık.
Ama Amigo'da yapmadım.
Yorumlarda gördüm.
Amigo da yapma, şeyde yapmışsın.
Onu fark ettim.
Çünkü yastık koyduk altıma onu yapmayayım diye. Kanka şeyler çok sallanıyor.
Yo- şeyde yorumlarda sana bayağı sövmüşler bu arada. Niye
Evet düzelttik
Şeyle, şeyle beraber
sağa sola sallanıyorsun diye.
onu.
otururken o zaman çok dönmüştün.
Ya o çok sallanıyor, bir de dinliyorsun ya düzenli post.
Ha.
Yani onun önüne geçemedim. Kasıtlı yapmadım. Evet, Taraftar Plus'tan merhaba. Bugün No Fear bin dokuz yüz yedinin kurucusu Emir Gürel'le birlikteyiz.
Sen şey stada nereden gireceksin?
Efendim?
Nereden girmeyi düşünüyorsun stada?
Stada bundan alırlar mı seni bilmiyorum.
İşte e, amigo.
Ben onu ayarladım ayarladım. Sen nereden gireceksin?
Nasıl nereden gireceğim?
Bizim oradan girecek abi.
Hayır, kuzeyden mi gireceksin?
Kuzeyden.
Migros'tan girerim ya.
Nereden gireceksin? Migros'tan gireceksen tamam bekle. Ben senin işini çözüyorum şu anda.
Diyorum Avrupa maçına mı girsem diye. Çünkü şimdi Fener gol atınca sevinirsem bu sefer yine sövecekler. Sevinmezsem yine sövecekler.
Sen, sen sevin bir şey olmaz.
Her türlü sövecekler.
Sen şey yap, topu
<laughs>
Öyle bir söverim merak etme.
ağlarda gol yap.
Sizden kamerayı tutacak kişi kim peki?
Ben tutarım.
Ben bu tutmayı çok seviyor, tutar bu.
Tutar mısın? Ama maçı çok izlemeyeceğiz ha.
Nasıl geldi?
Ha.
Amigo Emrah, ooo, Amigo Emrah, ooo, Amigo Emrah, ooo.
Aç elleri, uhu aç.
<laughs> Çek. Aç.
Aç.
Orayı da çek.
Emrah Emrah hu. Hu Emrah hu. Emrah Emrah hu. Hu Emrah.
Oraya oraya.
Değişilmez.
Yaklaş.
Seni sevdim bu dünyada. Fenerbahçe sen çok yaşa.
Amigo abi çek.
Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez. Seni sevdim bu dünyada.
Hoş bulduk abim.
Abi sana özellikle getirdim bak buraya. Ayağına kadar getirdim adamları.
Almanya'dan mı geldin? Hangi inşallah kazanırsınız. Kaç dakika oradasın? Hayda. Tamam bekliyorum. Şey, telefon uçak modunda benim.
Tamam abi, Taraftar Plus ile fotoğrafımızı çek.
Yasak yasak.
Ne yasak ama?
Para istiyor adam.
Ne parası?
Evet, ben de Rambo.
<laughs> Rambo kapısı.
<laughs> Fotoğraf çekilmiyormuş. Öyle bir şey duydum insanlardan.
Evet.
Fotoğraf.
Deli adam adam. Ama çocuk sen demin mü?
Çocuk. Çocuk.
Kız çocuk, kadın asker polis bedava.
Kadın askerler dedi, polis
Yani diyorsun ki yirmi beş yaşındaki hödüklü adam beleşe çekmez.
Ama tipine bakıyorum, yerlendim, çek, almıyor.
Kaç lira fotoğraf çektiriyorsun?
Ya ne verirsin günlüğüne? Bir lira, iki lira. Ben şey dedim.
Ben şairim, varsa.
İyi gel çekelim.
Kadınlardan kızlardan istemiyorum.
Çek bir toplu. Gel toplu çekinelim.
Beyler geçin arkaya.
Fotoğrafı
Geçin.
Sigara sıkıntı yap yapıyor musun sigara?
Sen çeksin. Ya bir şey olmaz abi.
Gel, gel yanıma.
Kim ne diyebilir, hayırdır abi. Abi sen şu uçtan tut da.
Fotoğrafı kim çekecek?
Gel şöyle.
Bizim kırk haramilerin Anadolu.
Fotoğrafı rica edelim.
Rica et.
Benim benim telefonum bakayım lan.
Abi fotoğraf çeker misin ya?
Ne yazıyor burada?
Kırk haramiler A G F B. Şunu ben tutayım mı abi?
Tut abi. Ama şu şöyle tut.
Ha. Araftar yazıyordu abi zaten. Çek çek hadi Ramo abi.
Çek bir daha çek, bir daha çek.
On bin yap.
Abi nasılsın?
İyi gülüm, sen ne yapıyorsun? Şey izledim.
Ya senin o, oğlumla karıştırdım ya. Abi siz de edin. Sıkıntı yok abi.
Uykuyayım o kafaya.
Sen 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 ne istiyorsan yap oğlum, sen özgürsün.
Adama niye küfür ettiriyorsun?
Sen bizim sen benim mahallemde oturuyorsun, oraya var ya.
Sayın Ali Koç'a ben şunu söylüyorum. Ee, Sayın Ali Koç bizim de oda başkanımız. Biz Aziz abiyi seviyoruz. Aziz Yıldırımcıyız. Fakat yine de bu kulübün başkanı olduysa biz Ali Koç'un arkasındayız. Fakat şunu söylüyorum. Bir ülke savaşta nasıl kazanılır? En iyi silahın olursa kazanırsın. Doğru mudur? Bizim bizim de en büyük silahımız setimiz ve davulumuz. Onlar olmadan biz hiç maç kazanamayız. Biz davulumuza, setimize geri istiyoruz. Bir an önce o setle davul oraya konulsun ki o da bizim en büyük silahımız. Biz de onlarla geçen Galatasaray maçına rezil olduk. Emre arkadaşım da anlatmıştı zaten, duyduk.
Evet, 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 davulsuz.
Oradaki adamlar yüzünden biz orada rezil olduk. Yani her her şeye rezil etti bizi altı senedir. Tamam. Artık yeter diyoruz.